Seni etkileyen, düşüncesini beğendiğin 3 filozof. Biraz tezat ama Aristoteles ve Platon banko. Üçüncü değişir. Descartes olur, Nietzsche olur, Schopenhauer olur, Bertrand Russell olur. Çok fazla adam var böyle etkilendiğim. Normaldir. 100 tane adam okuyorsun. Her birinin bir fikri hoşuna gidiyor yani. Her birinin bir cümlesi hayatında bir yer kaplıyor. Her birinin bir yaklaşımı, bir bakış açısı sende bir şeyleri uyandırıyor. Diyorsun, bu mantıklıymış. Onlar da öyle. Yani 100 yıl önce yaşamış olan bir felsefecinin de kitabına baktığında önceki 90 tane filozoftan alıntı yapmış ya da etkilenmiş bariz. O filozoflara gidiyorsun, onlar da etkilenmişler bir şeylerden. Zaten kitap okumanın önemi burada. Her okuduğun kitap sana bir şey katacak. Yani bir kitabı okuduysan 500 sayfa ve 2 ay sonra hakkında hiçbir şey hatırlamıyorsan veya o kitap hakkında düşünmediysen, sana bir şey katmadıysa, beyninde yer tutmadıysa, bir yıl sonra bile o kitapta okuduğun bir şey işine yaramıyorsa boşuna okumuşsun yani o zaman. Ya okuduğun kitap boşmuş ya sen boş boş okumuşsun, okuduğundan bir şey anlamamışsın, kullanmamışsın. Bu yüzden de beni aşağı yukarı okuduğum her kitap etkilemiştir. Yani her okuduğum kitaptan bir şey almaya uğraşırım çünkü. Bir verim elde etmeye çalışırım. Ben bundan ne öğrenebiliyorum, ne katabiliyor? Roman bile okusan, bir roman okursun belki ama o romandaki bir cümle, bir olay, bir diyalog sende bir ışık yakar. Dersin, bak böyle yaklaşmamıştım. Demek ki böyle bir durumda şöyle düşünmek de mümkünmüş. Ve onu 10 sene sonra okuduğun bir kitapta, izlediğin bir videoda, yaptığın bir konuşmada, arkadaşlarınla arandaki bir sohbette kullanma şansın olur. İşe yarar çünkü. Ve sen böyle ne kadar çok örnek, ne kadar çok veri, ne kadar çok bakış biliyorsan eğer, ne kadar çok açıdan yaklaşmayı öğrendiysen, ne kadar çok bakımdan kendini doldurduysan o kadar entelektüel oluyorsun zaten. Entelektüelliğin, entelliğin temel açıklaması bu. Birçok konu hakkında bilgi sahibi olan ama birçok konuyu da sindirmiş olan, yani malumat furuş olmayan, yalnızca bilgi ezberlemeyen, papağanlık yapmayan, okuduğu şeyi sindiren ve kendi bakış açısından ziyade daha geniş bir vizyonla her açıdan dünyayı, hayatı, ahlakı, dinleri, felsefeyi, ne var ne yok çözmeye çalışan kişi. Bunu ne kadar çok yaptıysan o kadar elit olmaya doğru ilerliyorsun. Ne kadar az yaparsan o kadar basit, o kadar avam, o kadar boş bir insan oluyorsun yani. Bu yüzden etrafınızda olabildiğince çok açıdan yaklaşabilen insanlar tutmaya çalışın. Yani bütün arkadaşlarınız örneğin Müslüman olmasın veya bütün arkadaşlarınız dinsiz olmasın. Bütün çevreniz aynı görüşe sahip olmasınlar. Farklı görüşlerden, farklı partilerden, farklı inançlardan, farklı yaşam tarzlarından insanları da tanımaya ve anlamaya çalışın. Her birinden bir şey kapacaksınız. Çünkü insanlar da sizden bir şeyler kapıyorlar. Herkes kelebek etkisi hesabı birbirini etkiliyor. Yani bunda gocunacak veya ego yapacak bir şey yok. Elbette ben bugün Schopenhauer okuduğumda bir kitabındaki bir ifade, bir düşünce çok hoşuma gidebilir. Ve ben de onu savunmaya veya söylemeye başlayabilirim. Ama aynı şekilde onunla tamamen zıt bir felsefeye sahip olan başka bir adamı okuduğumda da aynı şeyleri hissedebilirim. Ben o ya da bu olmak zorunda değilim. Her birinden beslenmek, her birinden bir şeyler toplamak ve bunları sindirmek, öğütmek, kullanmakla mükellefim. Yani bu açıdan Sinan Canan'ın kullandığı güzel bir tabir vardı. Ben bilgi avcı toplayıcısıyım.
Şu an nerede ne bulabiliyorsam topluyorum. Bazıları işime yarıyor, bazıları yaramıyor. Yarayanları burada kullanıyorum. Yaramayanları da boş veriyorum gidiyor. Ya da bir gün işime yarar diye saklamaya devam ediyorum. Kimsenin özentisi, kopyası, benzeri olmadan özel olmaya çalışarak bir yandan da kendinizi boş tutmadan olabildiğince çok şeyle doldurmanız lazım arkadaşlar. Yani oyunlardan örnek vereyim. Diyelim ki X bir MMORPG oynuyorsun. Örneğin Knight Online. Kendine bir tank eşya seti yaparsın. Bir de böyle daha asas, daha suikastçı, tek atmalık, atak eşya seti yaparsın. Zor bir durumda hayatta kalabilmek için kullanacağın takı seti farklıdır. Hemen DD falan kullanmaya başlarsın. Ama adamları gafil avlamak istediğinde veya tek başına PK yaptığında kullanacağın takı seti bambaşka olur. Bunun gibi. Siz tek bir sette yetinmeyeceksiniz. Her setten, her build'den, her kitaptan ve filozoftan bir şeyler kapmaya çalışacaksınız. Nerede lazım olacağı belli olmaz. Ses tonu konusunda elden bir şey gelir mi peki? Geliyormuş. Yani ben ses tonu üzerine özel bir deneme yapmadım. Daha böyle karizmatik konuşayım, ses tonum daha iyi olsun falan. Kendimi zorlamadım yani. Neyse o, sesim bu. Böyle çıkıyor. Ama sesini daha kalın ya da daha güçlü, daha tonlu kullanmak, vurguları daha düzgün yapmak ve daha etkileyici konuşmak mümkün. Bazı gıdalar tüketmek, nefes egzersizleri yapmak, farklı teknik kullanmak. İşte mesela burnundan mı konuşuyorsun, boğazından mı konuşuyorsun, diyaframdan mı konuşuyorsun? Bak şimdi mesela burnumdan konuşuyorum. Bazı insanlar böyle konuşuyor. Farkında değil ama burnunun şeklinden, dudaklarının oynayışından, o esnada burnundan konuştuğu anlaşılıyor zaten. Böyle konuşursam sesim incelmiş olur. Özellikle inceltmiyorum. Bazıları genizinden konuşur. Bazılarının sesi gerçekten istediği kadar düzgün de konuşsa köylü gibi olur. Nihat Doğan gibi çıkar. <laughs> Bazıları gırtlağından konuşur. Ses böyle gelir. Çoğunlukla öğretmenler buradan hitap ederler. Ses daha kalın, daha tiz, daha vurgulu görünür ama bir süre sonra boğazı yorar. Ya böyle çok uzun süre konuşmak veya seslenmek bir yerden sonra öksürme ihtiyacı getirir. O yüzden pek tavsiye edilmez. Bazı insanlar şöyle göğsünden konuşur. Farkında olmadan tabii bunlar her biri bir teknik olsa da biz bilmeden uyguluyoruz. Birçok insan bu şekilde göğsünden konuştuğu için sesi her zaman yüksek ve agresifmiş gibi algılanır. Normal bir şey söylüyor olsa bile bağırıyor gibi gelir. Halbuki adam normal bir tepki veriyor. Ya da nefesi göbeğimize veriyoruz, karnımızı balon gibi şişiriyoruz ve diyaframdan konuşuyoruz. Bu ses tonunu, bu konuşma şeklini genellikle şarkıcılar kullanıyorlar. Çünkü böyle konuştuğun zaman çok nefes almadan uzun süre konuşabiliyorsun. Yani 10 cümle kurmak, 2 dakika bozmadan ilerlemek ya da şarkılarda uzun uzun böyle inme, çıkma, bütün perdeleri verme, solo atma şansı yakalayabiliyorsun. Dolayısıyla arkadaşlar işte rahatına göre sesini hem nereden kullandığın önemli, hem nasıl kullandığın önemli, nasıl durduğun önemli. Her biri etkiler. Düzgün bir şan veya ses eğitimi alırsan çok böyle rahatsızlık verici ya da hoşuna gitmeyen, belki utandığın bir sesin bile olsa düzeltmen, onu normale veya iyiye çekmen mümkündür. Mesela ben Böyle biraz yatmışım. Bükük bir şekilde oturuyorum yani bacak bacak üstüne atmışım, yaslanmışım. Normalde ama şöyle dik durursam eğer, dik oturursam ve nefesimi de göbeğime atarsam şu şekilde konuşmam daha düzgün. Asıl ses tonum da gerçekte bu. Yani Diamond Tema'nın sesi bazen çok kalın gelebilir, bazen az gelebilir, bazen işte tiz gelebilir. Ama orijinal sesim normalde bu. Hepiniz şöyle bir dik oturun, bayağı dimdik durun şöyle ve göbeğinizi şişirmeye çalışın. Göbek balon gibi olacak, hamile gibi. Bu esnada çıkan ses neyse orijinal ses de bu. Bundan daha ince veya daha kalın değil. Ama sizin duruşunuz, konuşma tarzınız, sesi burundan mı, gırtlaktan mı, göğüsten mi, nereden aldığınız çıkış tarzını etkileyecek. Yani aslında bizim burnumuz ve ağzımız flüt gibi. Hangi deliğe basarsan, hangi tonu verirsen öyle çıkar. Ben şimdi bütün yayın böyle duracak değilim. Politikacı mıyım lan? Yatıyorum, böyle keyfime göre konuşuyorum. Bu yüzden bazen sesim inceliyor, bazen kalınlaşıyor, bazen öksürüyorum, bazen gırtlağımdan konuştuğum için bir yerden sonra yoruyor, değişiyor. Çünkü ses konusunda bir takıntım yok. Yani havalı veya karizmatik olmalıyım diye kendimi kasmıyorum. Zaten öyle olduğumu düşünüyorum. Ama bazı insanlar var, izlersin ve anlarsın, kasıyor. İftira atıldı, tabii ki de cevabını verdim.
Hiçbir şey demedim. Sayın hocam, elbette biz de bu ses tonuyla konuşabiliriz. Yani isteyen bunu kalınlaştırabilir. Zaten bu dudak şeklinden, ağzının oynayışından, yanaklarından, gıdısından bile belli olur. İsteyenler bu kalınlıkta konuşup daha havalı, daha büyük, daha karizmatik, daha yetişkin gibi görünebilirler. Ama bu işlerden anlayan birisi onlara dışarıdan baktığında güler. Ya da iyice YouTube videosu çeker gibi havalı davranmaya çalışabiliriz ve kendimizi kasıp, kaşlarımızı çatıp bir konuyu çok ciddi bir şekilde aktarabiliriz. Dışarıdan bakanlar ve videoya ilk defa gelenler de "Ooo, ne kadar havalı konuşan bir adam, ses tonuna bak, güce bak, adam aslan gibi duruyor" der ve etkilenmeye başlar. Ama bir konuşma terapisti veya şan uzmanı dışarıdan baktığında bir tarafıyla güler, ciddiye almaz.
Bilmem anlatabildim mi?